Kolay Para kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çok basit bir yöntemle para kazanmayı anlatacağım. Hiç uğraştırmıyor ancak para kazanmamızda zaman alan bir yöntem. Yine de telefonumuzda duran bir uygulamanın bize para getirmesi oldukça güzel. Ben bunun linkini sizin için açıklamalar kısmına koyacağım. Şimdi hemen uygulamaya gelelim. Cloud Earnings PHT kısaca. Girdikten sonra hemen ya Gmail'inizle ya da Facebook'la bağlantı istiyor. Gmail diyeceğim ben burada. Burada referans kod diyor. Bakın burada ben buraya da girdim şimdi. Size göstermek için yeni açtım. Bu benim referans kodum. Ve siz de kazanıyorsunuz. Bunu girişiniz demek 200 PHT coin kazanmanız demek. Hem siz hem ben. Win-win yani. Başka bir referans geliri yok. Referans kodum num N3RT1. Bunu girişte girerseniz 200 PHT coin direkt kazanırsınız. Bu şekilde başkalarına evde dururken atıyorum bu kodu linki atarsınız. Kendinizinkinin ref kodunuzu atarsınız. Ailenizdekileri de yapabilirsiniz. Durduğu yerden az az damlasa da bir para girişi olur. Hem de referans geliri olur. Şimdi confirm dedim. Bakın 200 PHT ben kazandım. Çünkü başkasının referans koduyla girdim. Sizde de aynısı olacak. Benim referans kodumla girerseniz. Girmezseniz de başka birinin referans koduyla girerseniz alırsınız. Hiç girmezseniz bu ödül alınmaz. Şimdi ok dedik. İlerleyelim. Burada bazı VIP vesaire bilgiler ve oyunlarından bahsediyor. Ekranımız bu. Arkadaşlar. Bende ne kadar varmış? 453 tane PHT var şu an. Burada yapacağımız şey Start Mining demek. Premium mu diyor? Hayır. Premium'a girmiyoruz. Para vermeyeceğiz hiçbir oyun için. Regular deriz. Burada bir reklam çıkıyor. Ben bunu keserim. Reklamımız bitti. Bakın burada en alt sağda mining'i başlattığımız için şu an mining başladı. Bu haftada bize 67 tane PHT coin verecek. Az veriyor. Bakın bir haftada bir girip burada 6 saat 23 dakika 59 6 gün 23 saat 59 dakika kalmış. Bu şekilde 7 günde bir girip toplayacağız. Topladığımız PHT'ler yukarıda gözüküyor hemen. 453 mesela yazıyor. Ondan sonra withdraw deyip 20.000'e ulaşınca withdraw deyip buraya bir PHT adresi girip çekebiliyoruz. Minimum 20.000'miş. Tron link'e çekebiliriz. Bithumb'a çekebiliriz. Bunun videosu, çekim videosunu da atarız gerekirse.
Onun haricinde stake edebiliyoruz. 21'e ulaştık ama diyoruz ki durduğu yerde değerlensin. Bu coin'in değeri şu an ucuz. Artmasını bekliyoruz. Stake PHT deriz 21 olunca. Burada stake ederiz. Ayda %1 veriyor. Yani 220 binde. Düşük bir stake de olsa kar. Burada deposit deyip PHT ekleyip hani stake koyabiliriz ama gerek yok. Biz var olanı toplasak yeter. Bu kadar basit arkadaşlar. Premium vesaire var. Premiumlara hiç girmeyelim. Onlar tamamen bizi uğraştırıcı şeyler. Yani bir premium için 300 lira, 1500 lira vermeye gerek yok. Burada girdiğimizde 3 çizgiye bastığımızda bakın burada oyunlarını vesaire gösteriyor. Invite kısmı and Earn PHT'den de biz kendimiz birkaç kişiyi davet edip oradan da para kazanabiliriz. Hesaplama bölümü vesaire var. Buradan inceleyip bulabilirsiniz istediğinizi. Arkadaşlar bunun haricinde PHT bir oyunlar ile coin'ini tanıtıyor. 4-5 tane daha oyunu var. Onlardan da para kazanabilirsiniz. Özellikle bakın burada Crypto Cards diyor. Onun videosunu çekmiştik. Videolardan izleyebilirsiniz. Onun getirisi mining'e göre çok daha yüksek. Günde 4 tane video izliyorsunuz. 30 saniye bir oyun oynuyorsunuz. Bir tane de çark çeviriyorsunuz. Hepsi bu. Yani en fazla 4 dakikanızı alır. Açıklamalara onun linkini de koyarız. Onun getirisi çok daha yüksek. Tabii ki hani binler değil ama yine buna göre yüksek. Onu da değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde şundan bahsedeyim bir de arkadaşlar. Yarın muhtemelen gelecek. CoinMarketCap'taki airdroplar var. Onlar garanti öder. Hani ve durdukça böyle airdroplardan kazandığımız coinlerin de değeri genelde artıyor. Onları yarın izleyebilirsiniz. Bunun için bizi takip edip bildirimleri açarsanız da çok seviniriz. Yorumlarda eğer istediğiniz bir airdrop, yatırımsız sistem, yatırımlı sistem tanıtmıyoruz biz. Kimsenin parasının vebali olmamak için. Bu tarz bir ya da oyun oynayarak para kazanma gibi bir şeyler, videolar istiyorsanız bize bildirebilirsiniz. Anlamadığınız bir yer olursa da yine yorumlardan, Telegram kanalımızdan bize sorabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.